Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eti Petito, kakaolu mısır ve buğday gevreği deneyeceğiz. Şekeri bal ve hurmadan yapılıyor arkadaşlar. Yani renklendirici içermiyor. İçinde vitamin, demir ve tam tahıl ve lif kaynağı. Evet, şöyle besin değerlerini göstereyim size. Evet, önceki videolarımda olduğu gibi yine birkaç denemeden sonra yazacağım videonun altına. Şöyle şunu açalım. Evet, mundar ettik resmen. Neyse. Ops. Evet, Ülker'in ve Nesquik'inkine göre biraz ince taneli. Büyük değil. Belki sütü alınca şişer, bilemiyoruz. Ama kötü değil. Fena durmuyor. Eti bu işe yeni girdi arkadaşlar. Bir Nesquik falan olamaz. Ama dediğim gibi fena değil. Puanını videonun altına yazacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.